Büyük Plan kanalından selamlar. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, katıldığı bir yayında Çelik Kubbe Hava Savunma Sistemi'nin koruyacağı illeri açıkladı. İşte detaylar. Türkiye'nin hava savunma sistemi doğrultusunda yerli imkanlarla Çelik Kubbe geliştirildi. Birbirinden farklı sistemlerin uyum içerisinde çalıştığı Çelik Kubbe geçtiğimiz aylarda aktif hale getirilmişti. Yaycı, sistemin hangi şehirleri koruyacağını da aktardı. Yaycı'nın açıklamasından satır başları, bizim de bu Çelik Kubbe. Şimdi bunun da adı Çelik Kubbe. Çok katmanlı bir sistem. Şimdi gördüğünüz gibi demek ki tek sistem yeterli değil. Değil mi? O zaman altı yüz kilometre menzilli olduğuna göre evet, menzillerden bahsettik ya Meral, nasıl bir etki alanından bahsediyoruz bu Çelik Kubbe'nin onlar arasında haritadan tabii. Konuşuyor şimdi bu altı yüz kilometrelik altı yüz kilometreyi açtığınız zaman kuşçu mesafe işte gördüğünüz gibi Türkiye burada. Yani İran'ın çok önemli. İran'ın kuzeyindeki bölgenin hemen hemen önemli bir kısmını kapsayacak şekilde oradan itibaren gözetleyebileceğimiz radarlarımız var. İsrail'in tümünü kapsayacak şekilde radarımız neye konuştan, İsrail'in tümünü kapsayacak şekilde o bölgenin Suriye'yi falan kapsayacak şekilde Irak'ı kapsayacak şekilde ne atılıyorsa görebileceğimiz, hangi uçak kalkıyorsa görebileceğimiz radarlarımız var. Yunanistan burada, Makedonya falan, Bulgaristan, Romanya oraları görebileceğimiz, Karadeniz'in kapsayacak şekilde bize bir şey geliyorsa orayı görebileceğimiz radarlarımız var. Yani bize en az dört tane bu radar sisteminden lazım. dört tane çelik kubbe lazım. Değil mi? Şimdi çelik kubbe lazım radar olarak diyorum. Ama yüz elli mil ya siper en fazla yüz elli mil atabiliyor, ya yüz elli kilometreye atabiliyor ya yüz elli kilometreye. Çünkü saliselerle hareket ediliyor, saniyelerle hareket ediliyor hava savunmada. Ve hiçbir şey biz askerlikte bizim şöyle bir bakış açımız vardır. Mesela sivillerde bu pek yoktur. Ama ne zaman savaş çıkacak ki? Buna ne yatırım yapalım ki? Mesela ben bunu görevdeyken çok karşılaştım. Siville konuşuyorsun, sivil bir bürokratla. Güdümlü mermiye ihtiyacım var diyorsun. Bir an önce almamız lazım diyor diyorsun. O diyor ki, ne olacak ki? Biraz da beklesin. Savaş pat diye çıkar mı? Diyor. Bak pat diye çıkıyor. Asker şöyle düşünür. En kötü ihtimale göre planlama yapar. En kötü senaryo bizim için öncelikli senaryodur.
Biz riski risk almayız. Memleketin güvenliği açısından, milletin güvenliği açısından risk almayız. O yüzden biz burada niye on dört tane değil de sekiz tane yetmez mi? Denilebilir. Hayır, bence on dört tane olması lazım. İşte bu hesaba göre. Şimdi bu yapıldı diyelim. Şimdi ne kadarın hangi kaç tane çelik kubbenin yapıldığını bilmiyoruz şu anda. Bu on dört sistem Türkiye'nin tüm kara sınır hattına konumlandırılması gerek. Sınırlardaki şehirleri bağlayacak şekilde on dört sınır şehrine yerleştirilmeli.